Merhaba arkadaşlar, ben Sezerduino'dan Burak. PLC derslerime hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizde arkadaşlar PLC'mizde matematiksel işlemlerden bahsedeceğim. Bunlar nedir? Toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerimiz. Burada matematik kütüphanemizin hemen altında arkadaşlar. ADD toplama, sub çıkartma, mul çarpma, div bölme, INC bir arttırma ve dec bir azaltma işlemleri arkadaşlar. Toplama bu matematiksel işlemler arkadaşlar Word bilgiler üzerinden yapıyor. Tam sayı işlemleri olduğu için. Ve çıktıları da Word uzunluğunda, 2 byte'lık uzunlukta. Ama çarpma ve bölme işlemleri arkadaşlar basamak büyüdüğü için arkadaşlar, yani 2 word'luk bilgiyi çarpma ve bölme işlemlerine koyduğunuz zaman bunlar double word çıktısı verdiği için arkadaşlar bunların çıktıları double word olacak. Çarpma ve bölme çıktıları. Toplama ve çıkartmalarımız word uzunluğunda ve bir arttırma bir azaltma işlemlerimiz de word uzunluğunda olacak. Bunların her birini arkadaşlar ayrı ayrı örnekler halinde vermek yerine tek bir örnekte yapmak istedim. Bunları nasıl yapmak istedim yani? Hafızaya iki tane hafıza bilgimi atmak istiyorum. I girişlerindeki bilgimi hafızaya atmak istiyorum. Ve tek bir butonla bunların işleme sokacak ve ben bunları tek tek istediğim zaman çağıracağım. Bunları nasıl yapacağım? Move komutu, taşıma komutundan yapacağım. Matematiksel işlemim için buraya I0.0 girişi atıyorum arkadaşlar. Ve pozitif tetiklemesiyle gelmesini istiyorum. Hemen akabinde ardına bir arka arkaya toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemi ekliyorum. Bir arttırma ve bir azaltma işlemlerini arkadaşlar farklı bir örnekte kullanacağım. O yüzden bunları bu dersimizde anlatmayacağım. Onları farklı bir örnekte, farklı bir derste anlatacağım. Örnek olarak kullanacağım. Konuşalım. Girişlerimizi de arkadaşlar hafıza olarak M hafızasından kullanacağım. Sanal kontaktörlerimiz dediğim gibi. Bunlar da MW0 ve MW2 girişlerim olacak. O hafızalarım olacak. Çıktılarım ise arkadaşlar MW4'ten başlayacak. 4, 6, 8 ve 12 olacak. 12 olmasının nedeni buradaki mul 4'lük 4 byte'lık bir yer tuttuğu için hemen o kısmı da atlayacak. Yani kendisinden 4 arttıracak. MW4 MW6, MW8. Bu word uzunluğunda olduğu için, double word uzunluğunda olduğu için MW8 ve MW12. Ve bunların da girişleri arkadaşlar MW0, MW2. Hemen arkadaşlar dışarıdan gelen bilgimi bunların her birine taşımam gerekiyor. Hemen bu bağlantıları yapıyorum. EN girişine arkadaşlar bilgi geldiği zaman IN1 ve IN2 girişlerindeki işlemleri, hafızaları, bilgileri Q çıkışlarına aktarmakta. Toplama, çıkartma, çarpma ve bölme işlemleri aynı özellikteler. EN girişim yani I0.0 butonuna bastığım zaman her biri aynı hafızadan farklı adreslere işlemlerini yapacaklar. Bu M0 ve M2'nin hafızasının içerisini nasıl dolduracağız? Bunlar da arkadaşlar I0.1 ve I0.2 girişlerimden olacak. I0.1 ve I0.2 girişlerim. Hemen taşıma işlemi yapacağım buraya. Move komutum. Word uzunluğunda bilgileri alacaktım. Girişim olarak ise arkadaşlar Word uzunluğunda inputlarımdan I'yi alıyorum. W uzunluğunda Word uzunluğunda olduğu için W'yu seçtim. Ve işlem adresi olarak da 1 giriyorum. İkisinin aynı adresten gireceğim. Ama kaydoldukları adresler farklı olacak. MW0 ve MW2 girişlerim. Hafıza elemanlarım. Ve hafızadaki bilgileri de Q çıkışlarına aktaracağım. Aslında bunun daha mantıklı olanı bir LCD gibi bir panelde yapmak daha mantıklı arkadaşlar ama ben bu simülasyon programında LCD kısmını çalıştıramadım bir türlü. O yüzden sizlere arkadaşlar bunları gösteremeyeceğim. Normal Q çıkışlarıma aktaracağım bunları. Yine Word uzunluğunda bilgiler olduğu için bunların çıkışları M Word 4 ve M Word 6 girişlerim. Hemen işlemlerim. I0.3 karıştırılmamasın. Evet, I0.3 ve I0.4 girişlerim. Toplama ve çıkartma adreslerinin çıkışları, hafızaları. Q Word 1 girişim, çıkışım ve Q Word 1 yine çıkışım. Aynı çıkışları gösteriyorum.
Çarpma ve bölme işlemlerimin boyutları yüksek olduğu için double word taşınma elemanını kullanıyorum. Onlar için de aynı işlemlerim. I0.5 ve I0.6 adreslerini gösterdim. Hafıza olarak da M double word hafızasından 8 ve M double word 12 adresini gösterdim. Çıkışım ise QW1 çıkışı ve yine akabinde QW1 çıkışım. Burada bir yanlışlık yapmışız. QW1 girişi çıkışı. Evet. Şimdi herhangi bir eksikliğim yok arkadaşlar. Onu bir test edelim. 0 error. Ve PLC'min çıkışını alıyorum. Ders 10.0 olarak aldım. Kaydettim. PLC'me geçiyorum buradan. PLC'me arkadaşlar ekstradan modüller ekliyorum. Input ve output'larımın sayısının fazlalığı yüzünden. PLC'me hemen buraya yüklüyorum programımı. Şu kısmı bir türlü ayarlamayı öğrenemedim. Evet. PLC'min run konumunu alıyorum. PLC'mdeki girişlerim arkadaşlar I0, IW bir girişlerim arkadaşlar. Bu gördüğünüz bu kısım ve QW ve Q word kısımları bu kısımlar arkadaşlar. Word kısmı bu kısmını da kapsamakta. Şimdi öncelikli olarak benim ne yapmam gerekiyordu? M0 ve M2 adreslerimi doldurmam gerekiyordu. Arkadaşlar toplama ve çıkartma işlemlerinin her birini binary basamak biriminde, yani ikilik basamak sisteminde yaptığı için arkadaşlar girişlerim de o bilgilere göre olmakta. Mesela yani 9 bilgisi binary olarak girmekte. Hemen bunu 12 bilgisini istiyorsam ise basamak değerliklerine göre, yani burası 3. butonum, 3 numaralı butonumun basamak değerliği 8 ve 2 numaralı basamak değerliğim ise, butonumun değerliği ise 4 olduğu için toplamları 12. Bu misal yani binary toplamları. Bu hafıza kısımlarını yani hexadesimal ya da normal kullandığımız onluk basamak birimlerine çevrimleri var arkadaşlar. Lakin bunun görünümün daha farklı olduğu için yani bu binary şekilde çıktı almamda yani çıktımı değiştirmem bende sorun yaratır. Daha mantıklı olduğu için binary olarak devam edeceğim. Şimdi I0.1 girişini 9 bilgisini atıyorum. Attım.
Ve I0.2 girişiyle de M2 hafızasına da 3 bilgisini atıyorum. Matematiksel işlemleri yapmak için de 0 girişine bastım. Hemen bastım. Matematiksel işlemlerimi yaptım. Bunlar hafızada ve bunları tek tek çağırmam gerekiyor. Toplama işlemi. 9 artı 3 arkadaşlar 12. Bahsettiğim gibi binary seviyesinde 3. LED'im 8 basamak değerine sahip. 2 girişim, 2 çıkışım ise ikinci LED'im ise 4 basamak değerine sahip. Bunların toplamları 12 bilgisini bana vermekte. 4 numaralı butonum ise çıkış işlemi olduğu için tekrardan gördüğünüz gibi artık arkadaşlar binary basamak değeri olarak 2 ve 1 çıkışlarım 6 değerine ulaşmakta. Çarpma işlemi olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar 9 çarpı 2, 9 çarpı 3 27 basamağına sahip ve bunlar basamak kaydırdı. Hemen o yüzden bu kenara atmakta kendilerini. Yani bunu da hesaplayabiliriz aslında. Hemen buradan hesap makinemizi çalıştıralım. Program konumunda binary olarak girdim. 1, 2, 3, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Absürt bir sayıya ulaştım. Silelim. 27 bilgisi. Niye 27 bilgim benim oraya kaydı? Herhangi bir fikriyatım yok açıkçası. Kusura bakmayın. Bölme işlemi ise arkadaşlar 9 bölü 3 2 bilgisini vermesi gerekiyordu bana. Lakin vermiyor bana. Ama peki ya buradaysa? Evet, burada. <laughs> Bunların çıkışları farklı bir yere mi koydum açıkçası? C, C1. Şimdi anladım arkadaşlar. Çıkışlarımın niye öbür tarafta olduğunu. Double word olduğu için arkadaşlar bu kısımları almaktan. Nasıl yani? Şu kısımları küçük değersiz kısımları olduğu için arkadaşlar büyük kısımları buraya doğru kaymakta. O yüzden double word bilgim, iki bilgim buraya kaymakta. Yani bunun farklı bir çözümü yok. Çarpma işlemimin sonucu ise o yüzden bir kenara kaymış durumda. Evet. Kusura bakmayın arkadaşlar, bunu daha önce denemediğim için yani bilmiyordum. Şimdi öğrendim onu da.
Bu şekilde arkadaşlar toplama ve çıkartma işlemlerimiz. Bunları nerede kullanabiliriz mesela? Sensörlerimizden hesapladığımız, topladığımız, tuttuğumuz ürün sayısını mesela toplama işlemini yapabiliriz. Ve bunları tek bir sayıyla çarpabiliriz. Mesela 10 tane ürün geçti ya da 100 tane, 1000 tane ürün geçti, 1000 tane ürün üretildi. Ve bunların tanesinin değerli olarak direkt fabrikada PLC'mizden direkt ekranımızda görebiliriz. Yani bu kadar değerlikte, yani şu kadar TL bazında ürün çıktı diye çarpma işlemi de yapabiliriz. Mesela çıkartma işlemi ise şu kadar zarardayız gibisinden direkt fabrikada bile yani bunu görebilirsiniz. Toplama çıkartma işlemleri ise arkadaşlar iki farklı ürünümüz, üç farklı ürünümüz olsun. Bunları birbirlerinden toplayarak toplam ürün ya da birbirlerinden farklı olduğu için farklı fark sayısında bu kadar eksik ürünümüz var gibisinden işlemler yapabilirsiniz. Farklı farklı alanlarımız var. Bunların her birini tek tek gelecek probleme göre kurabiliriz arkadaşlar. Bu haftalık arkadaşlar PLC dersimizin sonuna geldik. Haftaya farklı bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.